Bir tane de annem gibi var o annen de onu.
Ne yapıyorsun Kerem?
Gezini annemin ağzına boru soktum.
Niye? Boruyu neden soktun? Ne yapıyorsun boruyla?
İsmi tane.
Rahatsızlığı neymiş annenin? Ha? Midesi mi ağrıyormuş? Yoksa endoskopi mi yapıyorsun?
Midesi karnına girdim.
Oo, neler var?
Midesinde brokoli.
Evet. Brokoli mi giymiş? Brokoli mi var midesinde?
Hı.
Ha, demek brokoli ağır geldi midesine. Şimdi ne yapacaksın doktor bey?
Doktor iğne yaptım. İğne. Çıkardım boruyu.
Pardon. Evet. Ne yaptın?
Ben. Şey.